Videoya geçmeden önce size bir kanaldan bahsedeceğim. İsmi Garagöz. YouTube'a yeni başlamış bu kardeşimizin gelişimine katkı sağlamak adına lütfen kanalına abone olunuz. Teşekkürler. Libya, günümüzde Afrika'nın öne çıkan Arap ülkelerinden birisi. Zamanında büyük petrol zengini olan ve günümüzde Akdeniz'de jeopolitik bir konuma sahip olan devasa Arap ülkesi, günümüzde iç savaş ve dış güçlerin müdahalesiyle çalkalanmakta. Peki, Libya bu duruma nasıl geldi? Daha da önemlisi, Libya bin dokuz yüz kırklarda gerçekten Türkiye ile birleşmek istemiş miydi? Hadi gelin bunları bir göz atalım. Öncelikle Libya'nın Türklerle olan geçmişine bir bakalım. bin beş yüz elli üç yılında Turgut Reis önderliğinde fethedilen Kuzey Libya toprakları, namı diğer Trablusgarp, bin altı yüz on bir yılına kadar Osmanlı'da eyalet oldu. bin altı yüz üçte bölgedeki Yeniçeriler zorbalıkla devlet tarafından atanan Beylerbeyi Mehmet Paşa yerine kendi seçtikleri Sefer Dayı'yı Beylerbeyi ilan ettiler ve bin altı yüz on birde resmen dayılık sistemi başlamış oldu. Dayı lakabıyla anılan bölgenin yöneticileri Osmanlı payitahtından habersiz bir şekilde bağımsız kararlar alabiliyorlardı. bin yedi yüz on bir yılında başa gelen Karamanlı Ahmet Paşa sonrası Karamanlılar Hanedanı Trablusgarp yönetimini üstlendi. Bu arada şöyle bir not vereyim. Zamanında Anadolu'da kurulan Karamanoğlu Beyliği'ni yöneten hanedanlık ile Trablusgarp'ı yöneten hanedanlık arasında hiçbir ilişki yoktur. Karamanlılar döneminde Trablusgarp valiliğini üstlenen Yusuf Paşa sık sık Osmanlı korsanlarını Akdeniz'deki Avrupalı devletlerin gemilerini yağmalaması için kullanıyor, Avrupalılardan büyük haraç kesiyordu. Üstüne dönemin genç devleti Amerika Birleşik Devletleri'ni bile haraca bağlamıştı. Ancak Amerika bir noktadan sonra haraç ödemeyi reddedince Trablusgarp eyaleti ve Amerika arasında birinci Berberi Savaşı başladı. Fakat bu başka bir video konusu. Sonuç olarak bin sekiz yüz bir bin sekiz yüz beş yılları arasında gerçekleşen savaşı Amerikalılar kazandı. Daha sonraki dönemlerde Osmanlı Devleti hala Trablusgarp'ta otorite kuramazken bu durum bin sekiz yüz otuz beşte Osmanlı güçlerinin bölgeye müdahale etmesiyle son buldu ve Karamanlı dönemi Trablusgarp'ta sona erdi. Osmanlı, Trablusgarp ve Fizan'da, kısacası Libya'da otoritesini hissettirirken bin sekiz yüz seksen birde Tunus'un, bin sekiz yüz seksen ikide ise Mısır'ın kaybedilmesi sonucu bölgenin kontrolü zorlaştı. bin dokuz yüz on birde ise İtalya'nın bölgeye saldırmasıyla başlayan Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı iyi dirense de bin dokuz yüz on ikide başlayan Balkan Savaşı'na odaklanmak adına Osmanlı bölgeden çekilmek zorunda kaldı. Ancak İtalya bölgenin sadece kıyı şeritlerini kontrol edebiliyordu. Geri kalan bölgelerde ve Senusi tarikatına bağlı direnişçiler kontrol ediyordu. Ömer Muhtar isyanını belki başka bir videoda anlatırım. Ben sadece isyanın başarısız olduğunu söyleyebilirim. İkinci Dünya Savaşı sonrası dokuz yıl boyunca bölgeyi İngiliz ve Fransızlar yönetti.
Şimdi videomuzun esas odak noktasına geçelim. İddialara göre bin dokuz yüz kırk yedi yılında Muhammed Hasan Amir isimli birisinden Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye şöyle bir mektup gelir. Mektupta, sadakat duygularımızı teyit eder ve Libya'nın Türkiye'nin ilhakına taraftar bir parti kurulmasının müsaadelerini niyaz ederim. O dönemlerde Libyalıların Osmanlı'dan kalma Türklerle bir dostluk ilişkisi vardı. Öyle ki iddiaya göre Libya içerisinde yeniden Türkler tarafından yönetilme isteği de varmış. Öyle ki bu mektup aracılığı ile bunu bizzat İsmet İnönü'ye iletmişler. Ancak İsmet İnönü yine iddiaya göre Libya'nın Türkiye ile birleşmesine sıcak bakmamıştır. Peki bu iddia ve mektup ne kadar doğrudur? İlk olarak mektubun orijinalini araştırdım. Ancak bulamadım. Resmi arşivlerde de bu mektup var mı emin değilim. Yani mektubun sahte olma ihtimali var. İkinci olarak ise Muhammed Hasan Amir'in kim olduğunu araştırdım. Kendisini mektupta hiçbir sıfatıyla tanıtmıyor. Araştırdığıma göre çoğu kaynak Senusi aşiretine bağlı bir Türkiye dostu olduğunu, çoğu kaynak ise Bingazi hükümetinin başbakan yardımcılarından olduğunu söylese de yine de tam olarak kim olduğu, hatta gerçekte yaşadığı bilinmiyor. Yani bu iddiaların en azından bana göre sahte olduğunu söyleyebilirim. Zaten bu iddialar gerçek olsa bile bu öyle kolayca gerçekleşecek bir olay değil. Libya ve Türkiye gibi coğrafi ve kültürel uzaklıkları bulunan bu iki ülkenin birleşmesinin mümkünatı çok az. Eğer isterseniz Libya'nın Türkiye'ye bağlandığı bir alternatif tarih videosu çekebilirim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Ben kaçar.